Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün Türk baklavalarını sıralıyoruz.
Bugün Türk baklavalarını sıralıyoruz. Baklava derken tatlı.
Aferin lan. Yemeklerini. Baklavayı severim.
Baklavayı ben de dört.
Dört. Şöyle bir ayarlayalım.
Bu ne? Kadayıf.
Kadayıf pek sevmem ama altı.
Aa, künefe künefe.
Künefe. Okuma yazması yok kızın.
Beş.
Ya, altı bence ya.
Bence de altı.
E, beş diyorum bence daha fazla. Kadayıf şimdi. Kadayıf beş bence.
Aynen.
Ya da yedi mi olsun?
Ama bu aralar bırakma.
Şekerpare iki, iki.
Para severim ama abla. Revani yok.
Ya ben böyle bir şarkı hiç görmedim.
Hiç de demedim. Ama beni de gör.
Sütlaç beş.
Sütlaç severim. Beş.
Bu aşureleri çok kötü.
Aşure aşure sevmem.
<gasps> Tulumba bir benim için.
Bence üç abla daha güzel gelebilir.
Bundan güzel tatlı yok ki.
Biliyorum.
Ah bu muhallebi. Çok iyi yaptın. Allah'ım. Arkadaşlar şimdi mu- muhallebiyle tulumbayı yer değiştirmiş gibi yapın.
Koymayalım.